Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte insanlardan nasıl değerli pet alırsınız onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bir anda video girer girmez 17. seviye oldum. 18 ve 19 ve 20 olmayı çok istiyorum arkadaşlar. Çok büyük hayranım diyerek insanlardan değerli pet alabilirsiniz. Bugün biz bunu deneyeceğiz. Bakalım insanlardan gerçekten çok büyük hayranım diyerek değerli pet alabiliyor muyuz? Ya bir git ya. Ambulans geçiyor. İnsanlardan ay düşeceğim. Arkadaşlar şimdi hemen gidelim düşmeden. Şimdi ilk önce bir partiye ışınlanmamız gerekiyor. Ay ay ay. <laughs> İlk önce bir partiye ışınlanmamız gerekiyor. Hemen kimin partisine ışınlanalım? Sophie. Sophie. Türk olsaydı keşke ya. İnşallah doludur. Lütfen dolu. <laughs> Dolu çıktı. Bir dakika dur. Azra. Kardeşim hepsi dolu bunları. Esma. Esma bak dolu değilsindir. Olivka. Olivka PK XD'de. Dolu değilmiş. Bu yüzden inşallah bir kişi yoktur. Ben gerçekten parti açtığımda bana partilerime sadece bir kişi giriyor. O da ben. <laughs> Yani ben parti falan yapamıyorum. Aa bir dakika ne oluyor? Girdiğim saat attı. Hemen sağlık dost takası atıyorum. Bu arkadaşlar sıradan bir takas değil. Yani ona çok büyük hayranım diyerek onun şeylerini alabiliyorsunuz. Ah Hazal'a diyelim mesela çok büyük hayranım diye. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım diyoruz. Bakalım Hazal bize ne tepki verecek. Böylece güzel petler, değerli petler alabilirsiniz arkadaşlar. Ne diyor? Çok büyük hayranım. Böyle yapalım, böyle yapalım. Aa bir dakika bize değerli bir pet veriyor. Arkadaşlar size dedim. O da biz de değerli bir pet verelim. O da bize değerli bir pet versin. Çünkü o değerli bir pet aslında. Sanki fakirmişiz gibi davranalım. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım. Arkadaşlar fakirmişiz gibi böyle efsane bir şey verirseniz şey yaparlar. <gasps> Bakın arkadaşlar. Bir tane aldık değerli bir pet. Bir tane aldık. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım diyorum. Arkadaşlar bir tane değerli bir pet aldık. Ciddi misiniz ya?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsan izlemeyeceksin. Eğer bu videoyu izliyorsan lütfen yorum bırakmayı unutma. Muhtemelen izlemeyecek video oyunuydu. Yani gerçekten inanamıyorum. Çok teşekkür ederim. Yani zaten çok teşekkür ediyorum. Yani çok teşekkür ederim. Şu an elim ayağım dolaştı yani. Ay çok kötü oldum. Neyse devam edelim. Yeni bir partiye ışınlanalım. Kızın bazı arkadaşlarımızın kanalı olduğunda buradan öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoya çıktığında onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalım varsa tabii ki. Onun kanalı Hazal PK XD diye yazarak belki bulabilirsiniz. Öyle tahmin ediyorum çünkü genellikle öyle koyuyorlar. Bulursunuz. Ay yer dolu ya. Sobi zaten dolu. Defne'ye bakalım. Defne de dolu. O her şey dolu burada. Evet şimdi. Ya ne yapsak, biz bir parti oluştursak ya. Ah gittik gittik. Aynen bir tanesi partisine gittik. İnşallah boş değildir. Evet. Arkadaşlar birinci petimizi aldık. Hemen birinci petimizi çıkartayım. Arkadaşlar yani onu bana veren için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Gerçekten çok teşekkür ederim. Benim için çok büyük bir iyilik yaptı. Yani şunun bende olması bile çok güzel bir şey. Çünkü ateş ejderhası çok popüler bir şey. Dino popüler miydi bilmiyorum ama Dino'dan ben gene alırım zaten. Hiç sorun değil. Zaten sevmiyordum. Çok çıkarmıyordum onu. Kimse de istemiyordu. Bizim bir ateş ejderhamız oldu arkadaşlar. Bence gayet de güzel. Güneş ayıcığı var. Acaba da ateş ejderhası verirsem bak güneş ayıcığı. O kadar da değil ya. Değil mi yani? Evet. Hemen ona. Ay diyemedim. Gel. Aa, benden sağlık dost takası istiyorlar. Neden ateş ejderhamı gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Ay bir gıcık oldum ya. Neyse. Başka şimşek Pegasus'u var. Onu atalım hemen. Attım. Attım, inşallah kabul edersin. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar ben birisini buldum. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım diyelim. Kanalım için video çekiyoruz diyor. Çok büyük hayranım diyorum. Evet. Bugün bunu da kandırabiliriz. Yani Kandırıyorum. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım. Bana bunu vermek istiyor. Evet. Tamam. Evet, ne versek efsanevi bir şey vermeyeceğim. Çünkü o da bana onu vermiş. Bu bana ne vermiş? Sıra dışı vermiş. Tamam, biz de ona sıra dışı verelim. Ne versek? Ne versek neydi ki ya? Ne versek ya? Sıkıştım kaldım. Neyse biz ona bir sürü verelim. Ne versek? Ben bilemedim ki. Şey verelim aslında. Çok büyük hayranım diyorum. Çok büyük hayranım. Çok büyük hayranım. Hediye almayı severim diyor. Tamam, o zaman buna düzgün bir şey verelim. Yok, bunu vermeyelim. Bunu sevmez. Soy tilkisi versek sever misin? Yok, sevmedim. Ne verelim kızım sana? Ya Resulallah. Dinozor verelim, gel. Al. Çok büyük hayranım. Yani kandırıldık bir gün daha. Yani Tobias olanı atmak istiyorum bir tane de. Yani şu To desem var ya. İşte orada bir sürü şey var. Ayıcık var. Bak bir sürü ayıcık var arkadaşlar ya. Bir tanesinden bile alamadık yani. Tobias istiyor bir tanesi. Nazuko. Nezuko. Yani. Evet arkadaşlar, bir videomdan bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi videomuzda sadece bu ateş ejderhasını kazandık. Yani neyse arkadaşlar, moralleri bozmayalım gene de biz. Yani arkadaşlar siz bu şeyi deneyebilirsiniz. Deneyip de böyle ateş ejderhası falan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Yani gene de bir pet kazanmış olduk. Ben son kez şuna bir daha atmak istiyorum. Ki oyundan çıktı arkadaşlar. Maria. O 5. seviye değil. Evet arkadaşlar, o zaman benim videomdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.